<laughs>
Sıkalım kolu geldi.
Amın oğlu. Amın oğlu Age of hoş geldiniz. Tabiri caizse.
Amin o eli.
Az önce de mi kutsal almıştı bu salak?
Aynen. Yine aynı aldı abi.
Maru da gene Japon aldı. <laughs>
Abi ben erkenden gidip yıkacağım adamı. Ben de gelmek isteyen var mı? Destekleyin beni.
Ben de ölüm.
Geliyorum abi arka arkandayım. Arkandayım.
Seninle ölüme gideriz ya.
Bakayım sıra nasıl olacak? Bence Napea ile Maru olacak.
Nasıl?
Abi birinin benim yanıma gelip bana destek atması lazım.
Ya da Napea ile o pembeli olacak. Bu diziliş neye göre oluyor ya?
Kafasına göre. Bur
Abi hiç bilmiyorum. Bir olayı var da.
Bence de bir olay var.
Şuradaki dizilişi gör. Şuradaki dizilişi gör. Ben pembeyle oynayacağım. Ee, Maro Yıldırım abiyle oynayacak şimdi.
Ya bir olay var ama bakacağız işte yani.
Aynen. Bence de bir olay var.
Bak yine ben Yıldırım abi. Demek ki Yıldırım abi seviyor beni.
Maru ile Napea.
Aferin abi.
Seni sevmeyen
Altın al.
Ha, gene adam benim yanımda, ben de en öndeyim.
ölsün
Tamam.
Oğlum onu niye oraya atıyorsun deli?
Tamam.
Şeyini oraya atsana.
Altın al.
Hayır hayır onu da etten odunun arasına atsana.
Altın altın.
Yurdu yurdu.
İşte budur ya, budur ya. İşte budur abi yani.
Anlamadım.
Bu oyunu seviyorum ya.
Şu yurt var ya yurt. Senin yurdun var ya.
Evet.
Tepeye attın ya.
Bir de kız. Heh. Hızlı açılış o.
Onu odun.
Aa beni en öne atmamış lan.
Hızlı açılış.
Özür dilerim bak.
Şimdi burada coinler bitiyor ya.
Anladım.
Buraya coin getiriyorum ya ben.
Hı?
Coin getirdim mi öbür tarafa geçiyor işçiler.
Anladım.
Ha gene I Castle. Aynen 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 kanka. I Castle.
Yıldırım abi benim arkadaki üç coin'e göz diktin galiba. Bir tık öyle hissettim.
Abi o ona ben göz dikmiş olabilirim. Bir şey diyeyim mi bak. Ha, üç koyun.
Yıldırım abi gitti. Ben dedim bizimkiler almaz da.
Abi ben yeşilim. Yeşil benim.
Ha bak dedim ya sen de oynuyorsun. Alma.
Bak gene trolledim. Bak trolledim şu an. Abi buff'ı almayı unutmuşum. Bak demin şey buff'ını alamadım. Beri baş şey çilek buff'ını alamadım.
Ben bir tane coin bulamadım. Maru geçerken o üçünü bana atsana ya.
Bir tane koyun bulamadın mı?
Vallahi bulamadım. Geziyorum kabak gibi ortalarda.
Şeye git, adamlara git.
Aa ne diyor ya?
Adam, o bak bir tane bulmuşsun bak. Yalan söyleme şimdi var ya.
İki, iki oldu.
Ya İki oldu bak yani. Şimdi kolpa yapma.
Bu adam benim sinirlerimi zorluyor abi.
Abi kolay gelsin. Abi. Ama bak Yıldırım abi hemen karar değiştirip dersen hadi gidelim adama karşıya tamam derim hani yardıma gelirim hani ona göre.
Aa benim şeyimi mi öldürdü lan bu? Ha senin ben ananı avradını ya.
Abi geçmiş olsun. Geç <laughs>
Oyun gene başladı. Tövbe tövbe.
Anana.
Geçmiş
<laughs>
Ah.
olsun.
Anan yansın ya.
Ananı yiyorlar yehi.
Lan bir tane koyun lan. Allah belanızı versin sizin memlekette koyun bırakmadınız.
Memlekette koyun bırakmadınız be. Küçük baş bırakmadınız memlekette. Oo, yanımda da geyik var. Aman ya. Var ya of. Hem de ikili geyik. Oh my god. Adamın da geyiğini yiyeceğim.
Benim de geyik var bu arada yanımda. Ben de geyik yiyeceğim.
Ay, ay. Abi kura deposu alalım. Kura deposu. Ya da dur bakayım buraya oluyor muymuş? Aa, buraya da oluyor. Şuraya atalım. Abi sana Allah kolaylık versin diyorum ben.
Allah göt göteyiz.
Ben bum yaparım ya.
Bir de en uzak biz varız biliyor musun?
Ben, ben,
Ama ben gideceğim ha. Ben asker basıyorum. Haberiniz olsun. Bak karşıda Fransız var, Lancaster var, İngiliz.
Ben de gideceğim.
Her şeyden var işte yani.
sen, sen Yiğit'le takıl o zaman.
Sen piyade mi çıktın? Sen piyade mi çakıldın?
Ben piyade. Tabii ki de, tabii ki de. Bunu da alıyorum. Geyik buff'ını önceden alalım da sonra yanlış olmasın. Arkadaşlar kusura bakmayın ses geliyorsa. Mısır yiyorum bu arada.
Ben tost diyorum ses geliyorsa beyler. Haberiniz olsun.
Ah! Ah, ah. Ah, kral atıyor bu arada. Kral atıyor. Gördüm. Şak. Gel buraya. Bu arada oyundaki ne diyorum? Yani asla e,
Benim anama sövme.
ben sövmüyorum kardeşim. Ben oyundaki adama.
Sen biliyor musun? Bilmiyor musun?
Kimmiş? yüz beş yirmi iki seksen üç otuz üçe diyormuşum abi.
Burada bir geyik var, ona bir çökeyim. Oğlum sen benim geyiklere değil mi lan? Sulanmadın. Ha burada geyik.
İbne benim geyikleri kendine mi çekiyor amına koyayım? Orası mı ya? Tövbe tövbe ya.
Yıldırım abi yırtılıyordu. Durmuyordu.
Abi Yıldırım abi yırtılmaca.
Şu adamı.
Buraya gel bakayım.
Oo, bir de en önde Lancaster var. Oh my god abi. Abi oh my god.
Nasıl dom?
Lancaster'a hemen girmemiz lazım. Hemen.
Ben altıda yine açılırım ya. Yine altıda benim geliyor.
Abi ben açılmam açılma bilmem ha. Şş, bilmiyorum.
altıda ordum hazır benim. Bak altı. Anladın mı? altı.
Bak Ram buff'ını aldım. Ram buff'ını aldım.
Tamam.
Vallahi aldım.
Aa. Maro'nun da koyundan da ben çalmış oldum.
Ram Ram buff'ını aldım. Bilmiyorum, koyun çal bir şey yap yani.
Maro nasıl durum? Basıyorum ben.
Abi asker basmayanın çocuğu olmuyormuş. Bilmiyorum.
Ben, ba- ben yırtılmaya başladım. Erdo anladın değil mi nasıl açılışı? Erdo. Erdo bayıldı.
Nerede o öldü herhalde.
Erdo'yu siktiler galiba.
Hay Maru seni özlemiş.
Ay.
Bay Maro.
Ay. <laughs> Şey oldum böyle ya, gene sen mi falan.
Adam seni sevmiş ya.
Abi inanılmaz ya. Hep de bu tipler seviyor var ya.
İnsan sevdi İnsan sevdiğini sikermiş doğru ama.
Yemin ediyorum. <laughs> Allah doğru, yemin ediyorum öyle ya.
Senin bu neden sevdiğini anladım şimdi.
E gel hadi.
Kime gideceğiz? Kırmızıya gideceğiz değil mi? Evet, direkt.
Aa, doğru işaretlemedik değil mi? Hadi RAM basmaya devam hadi. RAM basıyoruz hadi.
Buraya, buradan, buradan giriyoruz değil mi Maro? Yok.
Tabii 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 tabii.
Yok şuradan falan girmeyeceğiz yani.
Oradan.
Öyle fetiş, öyle fetişimiz yok yani.
Yok yok öyle bir fetiş.
Aa, piçe bak lan. Bana geliyorlar.
Hani lan? Bakayım.
Beni sikatlıyorlar.
Fransız mı? Ha o olan şey ya.
Scout o ya.
Geberdi gerizekalı.
Benim atlar vardı mı oraya? Varmamış da. Varınca haber verin.
Abi ikram yaptım. Ufaktan gidelim.
Kanka ben gittim.
Gittim yok. Ufaktan işte bir şeyler.
Gittim adam adam adamdayım ben şu an. Bak yoldan gelenleri almaya çalışıyorum. O
Abi işçiler işçiler alo.
Yıldırım abi.
Yardım edin.
<laughs> Ya.
Abi bana doğru getirmen lazım abi.
Tamam gel, geldim geldik buradayız. Bana doğru. Aynen aynen aynen.
Dur sapla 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 sapla.
Sa- Sapla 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 sapla.
Tamam kırmızıya şimdi kırmızıya yürü kırmızıya doğru. Kule müle bir şey lazım bu taraflara.
Aynen gittim abi.
Bu, bu tarafa kule lazım bu arada.
Hadi gidelim.
Şu atlıyı alsana atlıyı öldürsen o atlıyı. Bak gidiyor.
Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum.
Ölmedi bak. O ölsün.
Tamam. O piçi alın o piçi diyor ya.
Aa, o hesap o hesap.
Tamam.
Onu istiyorum burada falan böyle. Hani.
Benim ordu da geliyor bu.
Yürü abi kırmızıya devam.
Şu ibnenin odunla ben bir gireyim değil mi? Hakkıdır artık. Baksana.
Yani hakkıdır yani. Hakkıdır hakka tapan. Yani.
Ben girdim abi buradayım. Hop buradayım. Neden oradasın abi?
Oh my god. Oh my god.
Neden oradasın abi diyor.
Evet.
<laughs> Abi sen niye oradasın diyor ya. Niye oraya çıktın diyor. Aldım abi şuradan beş.
Ben niye buradayım? Niye buraya çıktım?
Girmen lazım bu arada. Girmen lazım. Yoruluyorum.
Abi giriyoruz yani. Giriyoruz. Rahat ol.
Ben burada adam. Nerede lan o?
Abi let's play together diyor da yani yeterince beraber o-
Next game diyor. Bir dahaki oyunu da beraber
Bana gel.
yani bence yeterince oynadık abi beraber.
oynayalım diyor.
Bölük bayağı kalktı.
Aldı.
O bölük bayağı kalktı. Yanlış. Kanka malikanelerine girseydik keşke ya.
Aslanım ben geldim.
Malikane dikiyor bak sıfırdan.
Kanka direkt girdim bu tarafa.
Girdim tamam. Tamam sen gir abi. Ben de bak şurada bir bağladım fark ettiysen mangudayları. Sen o T C'yi yıkarsan benim işimi rahatlatırsın. Geldim. Dayarım. Dayarım mangudayı. Atarım şeyi hızlandırmayı. Tamam aldık orayı. Oyna abi. İşçileri bitiriyorum. Tamam çok iyi. Yık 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 yık.
Aklıma gereksiz bir bilgi geldi söylemek. Altınına girdim abi ben bir de. Haberin olsun.
Bunlara erkenden gireceksin abi. Yoksa bunların yani ekonomisi falan çok iyi ya. Hani bu nedir ya?
Altını bitti abi. Altında on işçi gitti. Tamam, çok iyi.
Yani bence de hani
Çık, çıkman da mantıklı. Oyna, oyna, bırak oyna.
mantıklı bir hareket.
Oyna, oyun oyna.
Oyna, oyna, oyna.
Oyun oynanmaz böyle oynanır.
Bak işte bak bu taktik abi iş çok işe yarıyor.
Bu, bu taktiğin ismine bir şey bulmamız lazım bizim ya. Ay,
Al, al, al sana al. Herkes böyle oynuyor bak. Bak deminki maç hiçbir şey yapmadım. Kaybettik. Ve erkenden nasıl gidiyoruz?
buna bir isim bulmamız lazım diyor ya kesinlikle.
Abi bu, bu ya bu ya bu piç taktiği de şimdi hani şey yani gerek yok abi, gerek yok.
<laughs>
Mesela bunu yaptım. Adam öldü. Adam öldü.
Evet.
Yani gerek var mı? Zevkli miydi mesela? Bak bunu ben de yiyorum ara sıra. Bunu yapıyorlar.
Keyifli değil mi sence?
Ama key ya keyifli de abi yani yiyince hiç keyifli değil yani. Ya o da keyif almadı mesela.
Ben sana çok güzel bir söz söylüyorum. Korona, koronaya yakalanmamanın çok güzel bir taktiği var. Yakalanmamak. Aynı hesap. Sen de yakalanmayacaksın, yapacaksın. İlk sen yapacaksın bu taktiği. Adamlar sana yapmadan sen onlara yapacaksın. Bu arada adam bayağı öndeymiş. Yani utanmasa denize gelecekmiş yani.
Yani utanmasa denize girecek. Adam arkadaşlık attı abi pembe.
Aynen.
Engelleyin onu, engelleyin.
Ya
O piçi engelleyin.
Yok ya.
ya gelsin mi? Gelsin mi?
Gelsinler.
Hadi gelsin ya gelsin.
<laughs>